Tarif Sokağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle asla çatlamayacak veya çökmeyecek tam ölçülü frambuazlı cheesecake tarifimi paylaşmak istedim. İster frambuaz, ister limon, isterseniz başka bir sosla tatlandıracağınız bu nefis tatlı için size hemen tarifi alayım. Öncelikle bir paket petibör bisküviyi küçük küçük kırarak mutfak robotuna alın. İsterseniz petibör yerine 1,5 paket tam tahıllı burçak bisküvi de kullanabilirsiniz. Toz olana kadar çektiğiniz bisküvinin üzerine erittiğiniz 80 gram tereyağını ekleyin. Ardından 22 santimlik kalıbın her yerini yağlı kağıtla kapatın ve tabanına bisküviyi dökün. Öncelikle bir kaşıkla bisküviyi dağıtın. Ardından tabanı düz bir bardakla dağıttığınız bisküviyi iyice ezin. Ve cheesecake'in tabanını en az 20 dakika buzdolabında tereyağı donana kadar soğutun. Tatlının kreması için bir paket kremayı uygun bir çırpma kabına alın. Kremayı mikserle çırpmaya başlayın. Kullandığım krema pastalar ve tatlılar için olan %35 yağlı 200 mililitrelik krema. Öncelikle düşük devirde, ardından yüksek devirde krema koyulaşıncaya kadar çırpma işlemine devam ettirin. Daha sonra büyükçe bir karıştırma kabına 3 yumurtayı alın ve hemen çırpmaya başlayın. 2 dakika sonra 1 su bardağı toz şekeri ekleyin ve çırpmaya devam edin. Bu işlemi de 3-4 dakika sürdürün. Daha sonra 1 yemek kaşığı nişastayı ve 2,5 yemek kaşığı unu mutlaka eleyerek karışıma ekleyin ve çırpmaya devam edin. 2 dakika sonrasında ise 400 gram krem peyniri ekleyin ve peyniri spatula ile ezerek dağıtın. Bu adımda krem peyniri yerine aynı miktarda labne de kullanabilirsiniz. Peyniri spatula ile dağıttıktan sonra mikserin yüksek devrinde çırpmaya başlayın. Son olarak kabarmış ve kıvam almış daha önce çırptığımız kremayı ekleyin ve spatula yardımıyla kremayı harca yedirin. Bu adımda mikser kullanmayın. Mikser veya çırpma teli kullanırsanız krema istenmeyen miktarda köpürecektir. Bu da cheesecake'in içinde çok fazla hava kabarcığının oluşmasına neden olacak ve pişerken çökme gibi riskleri ortaya çıkaracaktır. Kremanın kıvamı ise videoda gözüken akıcılıkta olursa en iyi sonucu elde edersiniz. Ardından kremayı soğuttuğunuz bisküvili tabanın üzerine dökün ve bir çöp şiş yardımıyla çizikler atın. Ve cheesecake'i önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 30 dakika pişirin. Frambuazlı sos için 80 gram frambuazı uygun bir tencereye alın ve 2-3 dakika çevirerek meyveleri yumuşatın. Ardından bir çay bardağı suyu ekleyin ve aynı işlemi devam ettirin.
2-3 dakika sonra 3 yemek kaşığı toz şekeri ekleyin. Şekeri ise damak tadınıza göre artırıp azaltabilirsiniz. Meyveler ezilmeye ve parçalanmaya başlayana kadar orta ateşte karıştırarak pişirmeye devam edin. Pişen sosu isterseniz bir blenderla ya da benim gibi bir süzgeçten geçirerek en ince kıvama getirin. Süzgeçten geçirdiğim sosa son olarak yarım tatlı kaşığı toz jelatin ekledim. Veya bu işlem yerine 1,5 tatlı kaşığı nişastayı aynı miktarda suda çözdürerek sosa ekleyebilirsiniz. Ve jelatini de ekledikten sonra 3 dakika hızlıca çırpın. Son olarak size pişen cheesecake'imi göstermek istiyorum. Sosu soğumuş olan tatlının üzerine döküp tatlıyı jelatin kullandıysanız mutlaka en az 8 saat buzdolabında soğutun. Tarifin açıklamalarında sizler için topluca belirttiğim püf noktalarına mutlaka göz atmayı unutmayın. Aklınıza takılan tüm soruları yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Sizlerle daha fazla tarif paylaşmam adına kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Deneyen herkese afiyet olsun.